Sizin dünya görüşünüzü ben biliyorum.
Evet.
Bana sordular geçenlerde milliyetçi olarak kimleri tanıyorsun?
Evet.
Dedim ki Rauf Denktaş rahmetli milliyetçi, Türk milliyetçisiydi dedim. Bir de Zorlu Töre.
Doğru. Evet. Şimdi ben...
Sizin kadar milli, sizin gibi milliyetçi, sizin kadar demeyeyim.
Ha, estağfurullah.
Sizin gibi milliyetçi, e, Ulusal Birlik Partisi ve Demokrat Parti'de işte filan arkadaş da benim de milliyetçilikte örtüşüyor dünya görüşümüz var mı?
Ya, işte biz milliyetçiyiz diyen arkadaşlar çok ama ifade etme, ifade etme ve olayları yaşama yönünde, anlatma yönünde arkadaşlar biraz çekimser duruyorlar.
Hayır, size göre.
Ama benim gibi duyguları yoktur demiyorum arkadaşlarım. Ama ben e, inançlarımı, dava anlayışımı koltuk uğruna asla değişmem. Ben diyorum ki benim esas koltuğum milletin kalbidir. Milletin kalbinde elde, elde ettiğim yerdir, sevgidir, sevgi yurdudur.